Merhaba arkadaşlar, bir soru bir konu diyoruz ve sorumuzun çözümüne başlıyoruz. Bakalım ne istemişiz? Büyük oranda veya tamamen insanların kontrolü dışında gerçekleşen can ve mal kaybına neden olabilecek tehlikeli ve genellikle büyük çaplı olaylar doğal afet olarak adlandırılır. Buna göre aşağıdakilerin hangisi doğal afet olarak değerlendirilemez diyor. Bakın, Şili'de bir deprem meydana gelmiş. Bu bir doğal afettir. Tektonik kökenli bir doğal afet. Japonya'da tsunami dalgaları var. Tsunami yine jeolojik kökenli bir doğal afettir. Bangladeş'te sel meydana gelmiş. İşte aşırı yağışlar, kar erimeleri vesaire, bu da bir doğal afet. Bakın ne diyor? ABD'de bir kasırga meydana gelmiş. Tropikal siklon meydana gelmiş. Bu da bir doğal afettir. Klimatik kökenli. Bakın D seçeneğinde ne diyor? 2018 yılında Antalya'ya düşen yağışların %60'ının kış aylarında etkili olması. Arkadaş, Akdeniz ikliminin etkisindeysen yıl içerisinde düşen yağışların büyük bir kısmı, yarısından fazlası kış aylarında etkili olur. Hatırlayın iklim konusundan Akdeniz iklimi için ne diyorduk? Yazlar sıcak ve kurak, kışlar ılık ve yağışlı. Dolayısıyla Antalya'ya düşen yağışların %40'ının, %60'ının, %50'sinin kış aylarında etkili olması bir doğal afet olarak değerlendirilemez. O yüzden sorumuzun doğru cevabı D seçeneği oldu. Bu tarz videoların devamı için beğenip takip etmeyi unutmayın.